Merhaba arkadaşlar. Türkiye Kayseri ve Fransa Chambéry iline başlattığımız gurbet yolu içerisinde Hırvatistan'da, Hırvatistan gümrüğünde beni durdurdular. Arama yaptılar. Arabadaki sucuk ve peynirlere el koydular. Aynı anda tüm belgelerimize el koydular. Pasaportlar, ehliyetler, kimlikler neyse. Daha sonra bize normal bir rutin aramaydı. Aşırı derecede kilo olmadığı halde bize tam 4700 euro para cezası ödemeniz gerektiğini söylediler. Tabii ben de buna itiraz ettim. İtiraz edince birkaç sefer beni bürodan kovdu. Git dedi, ne halin varsa gör. Hiçbir şey yapamıyoruz. İlla 4700 euro peşin ödemediğin sürece Hırvat'tan çıkamazsın dediler. Ben de tabii bu arada Sıla Yolu Euro TürkSat'tan Sezai Koç Bey ile görüştüm. O da sağ olsun tüm resmi makamları aradı. Her şey için ona çok teşekkür ediyorum. Ayrıca tam 27 saattir bizi gümrükte tuttular. Nihayetinde mahkemeye çıkacaksın dediler ve bugün öğlenleyin mahkemeye çıktım. Yaklaşık değil, tam 3350 euro ceza ödettirdiler ve peşin ve kesinlikle de bırakmayız dediler. Çok rezillik çektik. Buradan Hırvatistan hükümetini kınıyorum. Ayrıca Fransa Başkonsolosluğunu da kınıyorum. Hiçbir yardım etmediler. Tekrar Sıla Yolu'na çok çok teşekkür ediyorum. Her türlü yardım ettiler, etmeye çalıştılar. Buradan yolculara sesleniyorum. Dikkat edin. Mümkün olduğu kadar fazla kilo getirmeyin. Bizim kilomuz fazla değildi ama yine de çok rezillik çektik. Çoluk çocuk 2 gündür yollarda reziliz. Herkes hakkını helal etsin. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar burası Hırvat'ın girişi. Pasaport kontrolünden sonra Hırvat polisi beni durdurdu. Arama yapacağım dedi. Aradı ve nihayetinde benim 20 kiloya yakın sucuk ve 20 kiloya yakın peyniri aldı. Ama problem bundan sonra başladı. Beni içeri aldılar. Daha sonra da 4700 euro ceza keseceğiz dediler. Ödemezsen çıkamazsın dediler. Beni bir güzel dışarı kovdular. Ondan sonra da yarım saat sonra geri getirdiler. Bana bir sürü kağıt imzalatmak için doldurmuşlar. Ben de imzalamıyorum dedim. Bana Türk polisini getirin dedim. Türkçe bilinen birini getirin dedim. Bana bağırdı, çağırdı. Fransız Başkonsolosluğu'nun numarasını verdi. Ben çünkü Fransız vatandaşıyım. Hiçbir şey yapmadı. Benim problemim neydi dedi, çık dedi. Bunu size bilgilendirmek için çekiyorum. Lütfen herkes tepkisini koysun. Hırvatistan girişi pasaport kontrolünden hemen sonra oldu.
Arkadaşlar, tekrar yayın yapıyorum. Burası Hırvatistan'ın girişi. Pasaport kontrolünden hemen sonra arabayı durdurdular. Benim kabul ediyorum, peynir ve sucukları aldılar ama bana 4700 euro para cezası keseceklerini söylediler. Buradan beni duyabilecek tüm yetkililere sesleniyorum. Bu rezillik bitsin artık. Ve şu anda mahsuruz. Pasaportlarımız elimizden alındı. Kağıtlarımız elimizden alındı ve iki sefer odadan kovulduk. Ne yaparsanız yapın diyorlar. Ben bir Fransız vatandaşı olarak Fransız konsolosluğunu ara dedi ikinci kez ve kağıtları atıp dışarı çık dedi. Resmen kovdu beni. Haberiniz olsun.